Afrin şehidi Gökhan Çakır evladımızın saygıdeğer babası Hasan Çakır'ın hayranlık uyandıran şu sözleri aziz milletimizin ruh kökünün tıpkısının aynısının özetidir. Şehit babası diyor ki: Allah devletimize zeval vermesin. Vatan bölünmez, şehitler ölmez. Bugün bir tane Gökhan gitti ama bu sabaha kadar 1000 tane Gökhan gelecek. O kanı yerde bırakılmayacaktır. Eruh kırsalında şehadet şerbetinden içen Erkan Erdem evladımızın elleri öpülesi annesi Hatice Erdem yaktığı ağıtla hepimizi hüzne boğmuş ve şöyle seslenmiştir: Vatan sağ olsun, karlı dağları aştı da Türk bayraklarıyla geldin kuzum. Bu inanç bizde varken, bu dirayet bize hakimken, bu vatan ve millet sevgisi bizimle bütünleşmişken, Türk milletini bölmeye, Türk devletini yıkmaya, Türk bayrağını indirmeye, Türk vatanını parçalamaya hiçbir zalimin, hiçbir zilletin, hiçbir muhasım ülkenin gücü yetmeyecektir. Bir ölürsek bin diriliriz. Bir gidersek bin geliriz. Ancak milli varlığımız üzerinde operasyon yapmayı hedefleyen emperyalistleri ve uşaklarını asla affetmeyiz. İstiklal deriz, ihanete ok gibi saplanırız. İstikbal deriz, tıpkı 15 Temmuz gecesinde olduğu gibi işgale yeltenenleri doğduklarına, doğacaklarına bin pişman ederiz.